Bugün Karaali mahallemizde ormanlık alanda meydana gelen yangın dolayısıyla sizler de takip ettiniz. Önce Karaali mahallemiz, daha sonra Oğlakören mahallemiz ve Üçgedik mahallemiz olmak üzere 3 mahallemizde yangının etkisi devam ediyor. Bununla ilgili yangının ilk çıktığı an itibariyle bütün ekiplerimiz, itfaiye, jandarma, emniyet, AFAD ekiplerimizle birlikte orman teşkilatımızın tüm birimleri sahada yangının söndürülmesi için çalışmalara başladılar. Ancak bizim en büyük dezavantajımız özellikle son 2 günde rüzgarın aşırı şiddetli ve kararsız hareketleriydi. Bugün de yangında aynısını gördük. Yani rüzgar kararsız bir şekilde ve şiddetli bir şekilde yer yer anafor oluşturarak bölgemizde yangının yayılmasını tetikledi. Fakat biz buna rağmen o bölgelerde yaşayan vatandaşlarımızın süratle tahliyesini gerçekleştirdik. Şu ana kadar 3 tane mahallemizde tahliyeyi gerçekleştirdik. 1800 civarı vatandaşımızı tahliye ettik. Yaklaşık 160 hanemizi de bu manada boşaltmış olduk. Diğer taraftan da 60 civarı hanemizde zarar gördü. Şu ana kadar 4 hava aracımız, 414 kara aracımız ve 1000 civarı da personelimiz yangına müdahale ediyor. Yangının çıkış şekliyle ilgili şu anda net bir tespitimiz yok ama ilgili arkadaşlarımız hem teknik hem de yerel olarak incelemelerini sürdürüyorlar. Tabii geldiğimiz noktada önemli bir noktadır. Yer yer yangının şiddeti artsa da yer yer arkadaşlarımız yangının önüne geçerek büyümesini engelliyorlar. Burada bizim için en sevindirici husus herhangi bir can kaybının söz konusu olmamasıdır. Diğer taraftan yarın itibariyle de inşallah yangının etkisi azalır. Sahada başta konutlar olmak üzere, ahırlar olmak üzere ve diğer tarımsal yapılar olmak üzere hasar tespitini yaparız ve tablomuz net ortaya çıkar.